Selamlar herkese. Halka arz hisselerinin haftalık kapanışıyla sizlerle birlikteyiz. Patek'le başlayalım. Patek bugün en yüksek 193 lirayı görmüştü. En düşük de 163 lira 20 kuruşa kadar düştü ve kapanışı da 163 lira 20 kuruştan yaptı. Hacime baktığımız zaman 12 milyon 939 bin 500 hacim var ve günü ne yazık ki %-7.85'ten kapattı. Limak'la devam edelim. Limak bugün en yüksek 39.88'i görmüştü. En düşük de 35.16'ya kadar düştü. Kapanışı da 35.48'den yaptı. 63 milyon 351 bin 994 adet işlem hacmi var bugün Limak'ta ve kapanışta da %2.47 eksi de kapattı. Alves'te devam edelim. Alves 12. tavanını yaptı. Tavandan devam ediyor Alves. En düşük 58 lira 50 kuruşu görmüştü ancak 60 lira 75 kuruştan kapattı. Tavandan kapattı. Hacime baktığımızda 9 milyon 727 bin 477 adet işlem hacmi oluşturdu bugün. 12. tavanında dedik. Toplam kâra baktığımızda da %212'lik gibi bir kar var. Halka arzı satmadıysanız. Oba makarnadan devam edelim. Oba bugün tavan oldu. Uzun bir süre sonra tavandan kapattı. Dün 50 liradan kapatmıştı. Bugün 55 liradan kapattı. En düşük yine 50 lirayı görmüştü. 68 milyon 374 bin 934 adet işlem hacmi oluşturdu bugün Oba'da. Artemis'e bakalım. 10. tavanında bugün Artemis. En düşük 63 lira 5 kuruşu görmüştü. En yüksek de 65 lira 60 kuruştan, yani tavandan kapattı. 5 milyon 735 bin 147 adet işlem hacmi oluşturdu. Halka arza katılanlar hala lotlarını satmadılarsa %158'lik bir kardalar. Satılan lotların toplam lotlara oranına baktığımızda da %87.15'i el değiştirmiş durumda. Son olarak Mogan'a bakalım. Mogan 7. tavanında bugün 22 lira 4 kuruştan kapattı. En düşük de 20 lira 88 kuruşu görmüştü. 39 milyon 319 bin 274 adet işlem hacmi oluştu bugün Mogan'da. Ve 7. tavanında da halka arza katılanlar hala lotlarını satmadılarsa %94.53'lük bir kar var. Halka arz hisselerinin haftalık kapanışı bu şekildeydi. Hoşça kalın.